Hop. <laughs> Bir telefonu ayarlayana kadar bir iki saniye geciktim. Arkadaşlar merhaba. Şimdi yıldız baskısı yapacağım. DTF baskı makinesinde yıldız baskısı. Bunda basıyoruz. Sonra kumaşa geçiriyoruz. Tişörte, kravata, pantolona, istediğiniz gibi. Yerimiz İzmir Karşıyaka'da. Bunlar yıldız. Bunları tişörte geçirmek için. Tişörte de sivit. Allah. Şimdi şurada programdan gönderiyorum. Gözükmüyor. Baskıya geçiyor. Şöyle biraz uzaktan çekeyim. Heh. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi oğlum. Hadi oğlum, utandırma beni. Hadi oğlum. <laughs> Sabahları makineyi açınca temizlik yapmak lazım. Yoksa beyaz boya demin atmadı, şimdi atıyor bak. Şu beyaz boya. O beyaz yapışkan. Yani üstüne yapışkan yapışmasını sağlıyor. Transfer yapıyoruz ya giysiye. Bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.